Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki KPSS süreci ve atama sürecinde mülakat sonuçları açıklandı. Mülakata girildi, mülakat sonuçları açıklandı ve ben biraz bir şeye baktığımda genellikle normalde puanla yuvarlandığını gördüm. Yani şöyle 80.4 ise 80'e, 80.6 ise daha üstüne bir puana yuvarlandığını gördüm. Yani daha önceki mülakatlarda olan durum aslında şu anki mülakatta olmadı. O durum nedir? Mesela diyelim ki birinin puanı 81 ama mülakattan 50 ya da 55, 58 gibi puanlar alıyor. Bunları biraz araştırdım. Çünkü normalde dün video çekecektim ama biraz bunlarla alakalı araştırmalar yaptım ve bununla alakalı hiçbir şeyin olduğunu görmedim. Bu çok güzel bir durum. Çünkü neden? İnsanların hakkını yenmediği, daha adil bir mülakat olduğunu açıkça belli olmuş oldu. Ya zaten mülakat değerli arkadaşlar şöyle. Var olan puanla yuvarlanıyor ve puanın ya yarım puanı altına ya da yarım puan yukarısına çıkıyor yani. Böyle bir durum var. Yani yine sizin atamadaki puanınız değişir değişmez. Bu durum yine sabit kalıyor ve yine tercih sıralamanızda ona göre bir tercih yapıp atanabiliyorsunuz. Yani eğer siz o kontenjanın içine girdiyseniz problem kalmıyor değerli arkadaşlar. Ondan dolayı da ben bu mülakat sonuçlarında özellikle buna dikkat ettim. Çünkü yine çokça kez video çeken oldu, anlatan oldu ama şimdi mülakat puanlarında düşük puanlar verildiğini görmedim. Eğer siz gördüyseniz bana tekrardan yazabilirsiniz. Şimdi tabii ki atama bekleyen öğretmenler yine çok heyecanlı. Çünkü neden? Yine okullar açılacak. Bir tercih süreci olacak. Bunlarla alakalı zaten biz sizle çokça videolar çekeceğiz. İnşallah uygun olurum ve çokça videolar çekeriz. Dediğim gibi yani aslında en önemli olan şey tercih. Çünkü şimdi branşlarda herhangi bir sıkıntı yok. Yani lise gruplarında zaten ilçe merkezinde oluyorsunuz genel olarak değerli arkadaşlar ama özellikle sınıf öğretmeni, okul öncesi öğretmeni veyahut ortaokul yani sosyal bilgiler, Türkçe gibi branşta öğretmenlik yapanlar genelde köylere gidiyorlar ve bu köylerin iyice bir irdelenmesi lazım. İyice bir ulaşım var mı? Şartlar nasıl? Bunu iyice bir irdelenmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Çünkü gerçekten Doğu Anadolu veya Güneydoğu Anadolu bölgesinde gerçekten şartları çok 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 zor olan, yani bundan 40 sene 45 sene önce doğuda çalışmış ben öğretmenlerle konuşuyorum. Yani büyük hocalarımızla konuşuyorum. Onların anlattığı durumları biz şu an görüyoruz. Yani bu çok garip bir durum. Ondan dolayıdır da bazı yerlerde yani 1970'ler 80'ler hala yaşanıyor. Bunun bilgisini edinin. Tabii ki ilçe merkezlerinde ya da bazı köy okullarında gerçekten şartlar çok daha iyiye doğru gitmiş durumda. Ama özellikle sınıf öğretmeni ve okul öncesi öğretmenlerinin işi bu konuda daha fazla ayrıntıya gitmeleri gerekiyor. Çünkü ulaşım çok önemli. Diyelim ki okulda lojman var mı yok mu? Bu çok önemli bir durum. Ya da lojman ne durumda? Bu çok önemli bir durum. Şimdi atandık diye tabii ki herkes seviniyor. Atanıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü emek veriyorsunuz ve emeğinizin karşılığını alıyorsunuz ama gittiğinizde tamamen bir hüsranla karşılaşma durumunuz da bu iki branş için gerçekten çok yüksek. Ben sizin içinizi karartmak istemiyorum lakin şartlar böyle değerli arkadaşlar. Tabii ki de ilçe merkezine atanırsınız. Çok güzel yakın ilçe merkezine ya da il merkezine yakın bir köye atanırsınız. Bundan yana hiç sıkıntı yok. Ama dediğim gibi bazı yerler vardır. Hem insanı sıkıntıdır, hem şartları sıkıntıdır, hem de ulaşım yoktur. İyice sıkıntı çekersiniz ve gittiğiniz okulda önemli olan şey başka öğretmenler de olsun. Yani tek öğretmen olan okulları seçmemenizi tavsiye ederim. Çünkü hem daha mesleğe yeni başlıyorsunuz, müdür yetkililik veriyorlar size zoraki olarak ve bundan dolayı da müdür yetkililiğin ağırlığı, ayrıyetten var olan ortama, farklı bir hayata adapte olma derken hepsi birbirine karışıyor ve gerçekten bıkkınlık geçiriyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunu bilin, tecrübelerle sabit diyeyim. Bundan dolayı da tercihlerinizi gerçekten tercih döneminde çok irdeleyerek yapmanızı tavsiye ediyorum. Bundan sonraki süreç tabii ki bu. Tabii tekrardan da video çekeceğiz. Tekrardan bunlarla alakalı konuşacağız ama bundan sonraki aşama bu olduğu için bunu da bu videoda söylüyorum. Diyerekten herkes için hayırlısı olsun. Artık atanacaklar da büyük ihtimalle belli oldu. Atanacak olan öğretmen arkadaşlarımıza da hayırlı olsun temennilerimi sunuyorum. İnşallah belki Doğu Anadolu'da karşılaşırız diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.